Tüm yelek yapımıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle 42-44 bedene uyumlu bir yelek çalışması yapacağız. Gördüğünüz gibi yeleğim krem rengi, şöyle harika bir rengiyle, modeliyle sizlerleyim. Evet, şöyle lastiğimizi gördüğünüz gibi cilveli lastiğimi oluşturdum. Taban olarak sizlere de göstereceğim şimdi hemen. Öncelikle ipimden bahsedeyim, ardından şiş numaram. Evet, bakalım. Şöyle Himalaya'nın bakın iki türlü ipi var. Örgü yaparak hani böyle yelek yapacak şekilde bebe lüksünü kullanıyorum bu sefer. Arada bir de süper lüksünü yapıyorum tabii ki. Şöyle bu metre olarak da soranlar oluyor. Ben onu da hemen göstermek istiyorum. Bakın 250 metre arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3,5'la da örülüyormuş. 100 gram ip. Şöyle hafif bir güzel orta kalınlıkta ince, şöyle çok kalın bir ip değil. Her türlü yelek modellerine gidebilir arkadaşlar. Evet. Yeleğimin arka parçasını ikinci bölümde göstereceğim. Öncelikle birinci bölümümüzde sizlere şöyle önden başladım. Hemen göstereyim arkadaşlar. Birazcık modeli ördüm gördüğünüz gibi. Acil bir siparişti, o yüzden hemen başladım. Sizlere de öğreteyim. Şöyle bakalım. Lastiğimizin taban olarak şöyle 3 parmak olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Sizler de şöyle ölçü bazlı alabilirsiniz. 3 parmak şeklinde lastik bandımı oluşturdum. Ardından 3 numara şişle öreceğim. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi orta kalınlıktaki iplerim arada bir değişiyor. Evet. Hemen şöyle bir küçük iple hemen sizlere lastiğinin başlanmasını hemen göstereyim. Ardından modelimizin kurulumuna geçelim yeleğimizin. Evet. Şişimi şöyle alarak bakın şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimi aldım. Hemen şöyle döndürelim ipimizi. Şöyle bir zaten bağlamayacağım. Sadece sizlere lastiğin yapımını göstereceğim burada. Ters kısmını döndürdüm. Ardından hemen ters ilmekle başlayacağız. İpimizi bizden yine alıyoruz şöyle. Bakın şöyle içerisinden geçirdim. Bu benim tersim. Bu da düzüm. Düzü de bu şekilde alıyoruz. Tersi bu şekilde. Düzü bu şekilde. Tersi aynı şekilde bu şekilde. Düzü bu şekilde. Ters böyle. Düz böyle. Bunu yapamıyorsanız makine lastiği deneyin arkadaşlar. Bu şekilde. <clears throat> Bundan önceki videom şöyle yine aynı şekilde. Evet. Bakın. Hemen döndürüyoruz. Tersi ters, düzü düz şeklinde yapacağız. Göstereceğim hemen. Bundan önceki yeleğim zeytin dalı modeli arkadaşlar. Birinci bölümü yüklendi. İkinci bölümde hemen bunu çekeyim. Bu acil olduğu için bu modelden de isteyen vardı. O yüzden hemen bu modelden sizlere göstereyim. Ardından yine ona kaldığımız yerden devam edeceğim. Evet, lastiğimizin güzel yüzüne, yani bize bakan kısma geldik. Şöyle yapıyorum. Bakın düz geldi. Düzü burasının içerisinden şöyle şişim üzerinde ipim dolandırarak aldım. Ardından ters ilmeğim. Ters ilmeği her zaman böyle içerisinden geçiriyorum. Düzü bu şekilde. Tersi bu şekilde. Düzü bu şekilde. Tersi bu şekilde. Düzü bu şekilde. Evet, ters, düz. Evet. Arka yöndeyiz. Bakın ters yüz bize bakıyor. Şu ip de elimde dolandı. Evet, yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz. Bakın düz geldi. İçerisinden tersi bu şekilde, düzü bu şekilde, tersi bu şekilde, düzü bu şekilde. <coughs> Evet, tersi böyle, düzü böyle. Evet, bu şekilde cilve lastiğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk görüşte böyle tam bir şey gözükmüyor ama şöyle örülünce harika bir görsel oluyor. Çok da yakıştı bu modelime. Sizler de yapabilirsiniz. Kahverengi bir iple yaptım bu yeleğimi. Yapmak isterseniz orada sadece modelini anlatmıştım. Burada yeleği anlatayım, hem de kesimlerini anlatacağım. Sizler de güzel bir şekilde kendinize yelek örersiniz arkadaşlar. Evet, hemen geçelim yeleğime. Hiç beklemeyelim, modelimizin kurulumuna geçelim. Bakın burada toplamda ilmek sayısı 87. 87 ilmek var arkadaşlar. 42-44 bedene uyumlu gelin yeleği de yapabilirsiniz. Harika oluyor. Normalde Alize Angora ile de yapılıyor bu model ama ben orta kalınlıkta deniyorum o modelleri. Gerçekten de güzel oluyor. Yani ona yakışmaz buna yakışmaz diye olmaz modeller. Hangisinde kaba durmuyorsa, güzel narin duruyorsa örün gitsin. Evet, şöyle kenara koyalım. Bu 3,5'da gösterdim. Sarı şişim 3,5'tu. Evet. Arka parçamız ise toplamda 146 ilmek arkadaşlar. Yani çok başlamadım çünkü kendini salan bir model gördüğünüz gibi. Ona göre kendinizi ayarlayın. Şöyle güzel bir şekilde örün. Arada iki tersim var. Modelimiz 8 ilmekten oluşuyor. Arada iki tersim var. 8 ilmeği de hemen şöyle uygulayacağız. Ben sizlere burası kolay. Lastiği hemen 12 tane lastiğimi ördüm. Hemen ters 2 tane ters ilmek koydum.
Ardından direkt modele geçtim, uyguladım. Burası kolay. Bunu yaparsınız. Artık ara ara yeleklerimde gösteriyorum, model kurulumunu öğrenmişsinizdir. Hemen şöyle direkt modele başlayacağız buradan. Bakalım bu kenarda ne yapmışım? Bir kenar ilmek, 3 tane ters gördüğünüz gibi. İnşallah ilmeklerim doğru gelecek. Şöyle 3 tane ters alalım kenar ilmeğinden sonra. Evet. 3 tersimi aldım. Ardından <clears throat> 2 düz. 2 ilmeği şöyle gevşetip sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime bir tane doladım. 2 ilmeği sola doğru kesim yapıyorum. 2 düz. Bu birinci modelim. Ne yaptık? 3 ters yaptım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters. 2 düz yaptım. 2 ilmeğimi sağa doğru kesim yaptım. Şişime bir tane doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. 2 düz yaptım. Bu birinci modelimiz. 2 ters. Evet, ikinci modele geçtik. 2 düz. 2 ilmeğimi gevşetip sağa doğru kesimimi yaptım. Şişime doladım. 2 düz. Pardon, 2 kez 2 düz. 2 ters yapıyorum. Aynı şekilde üçüncü modeldeyim. 2 düz. 2 ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıyorum. 2 düz. 2 ters. Aynı şekilde modeldeyim yine. 2 düz. 2 ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıyorum. 2 düz. 2 ters. 5. modelim. 2 düz. 2 ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım. 2 sola doğru kesim yapıyorum. Evet, 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 2 düz. Tekrar 2 ters. Evet. 6. modelimdeyim. 2 düz. 2 ilmeğimi şöyle sağa doğru kesim. Şişime doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim. Tekrar 2 düz. 2 ters. Bakalım son modeldeyiz. 2 ilmeğim düz.
2 ilmeği sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıyorum. 2 düz. İnşallah doğru geldi. 2 ters. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmek geldi. Ne yapacağım burada? Bakalım ne yapalım? 13 ilmek olsun. Hiçbir şey olmaz. Burada da 12 ilmeğim. Gördüğünüz gibi eksiltmek istemiyorum. Çünkü küçük olmasın artık yeleğim. 87 ilmek az. Evet. Diğer kalan ilmeklerimiz ise lastiğimi örüyorum. <clears throat> 12 tane, 13 tane lastik ilmeğimi ördüm. Evet. 2 tane ters ilmeğimden sonra ne yapsaydım? 3 ters yapsaydım kötü olurdu. Sonra ardından bir ilmeğimde ters geliyor, 4 ters olacaktı arada, hiç yakışmazdı. O yüzden 13 tane ilmek lastik ilmeği gitsin burada. Hiçbir şey olmaz. Evet. Kenar ilmeğinden sonra örgümün arka kısmındayım. Lastiğimi örüyorum. 13 ilmeğimi lastik olarak örüyorum. Evet, gelelim 2 ilmeğim düz. 7 ilmeğim ters. 1, 2, 3, 4, 6, 7 ilmeğim modelimin ilmeği, yani bir tanesi eksildi arkadaşlar, 8 ilmekti. Modelimiz 8 artı 2, 8 artı 2 şeklinde uygulayabilirsiniz. Evet, hemen öne gelince açıklamayı da yapacağım. Bu sırayı bu şekilde ara modelim 2 ters, arkada 2 düz oldu. Modelim için de 7 tane ters ilmeğimi örerek ön kısma geçeceğiz. 2 düz, 7 ters. Şişime dolamış olduğum ilmeğim de gördüğünüz gibi ters. 7 ters 2 düz olduğu için hızlı örüyorum.
Evet, örgümüzün güzel yüzündeyiz. Modelimizin ikinci sırası ön yüzden. Evet, şöyle göstereyim hemen. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters. Evet, modelimdeyim. Şöyle modelimizi net olarak göstereyim. Şurada iki tersim var. Modelimiz de bu. 2 düz, pardon bir düz, bir düzümü ördüm. 2 tane ilmeğim, 2 düz ilmeğimi sağa doğru yine kesim yaptım. Şişime doladım. Bakın ilk önce yani birinci şişime dolamış olduğum ilmeğim düz. Yine şişime doladım, bir düz, şişime doladım. 2 ilmeği sola doğru kesim yaptım. Bir düz. İşte modelimiz bu. Toplamda 2, 4, 6, 7 ilmek arkadaşlar. Normalde 8. Bu aradaki boşluğu kapatırken de yani bu ajurlarımızın arasından ip çıkaracağız. Yani iplikleri çıkarttıktan sonra ilmekleri ardından kesim yaparken de 8 ilmeğe tamamlayacağız. Modelimiz normalde 8 artı 2, 8 artı 2 şeklinde uygulayabilirsiniz. Bakın öne de 2, 4, 6, 7, 7 tane model geldi. Arkaya da 14 model koyacağım. Yani 7, 7, 14 model koyacağım. O da toplamda 146 ilmek yapıyor. 146 ilmeğin de kenarlara üçer tane gelmesi demek yani arkadaşlar. Evet, modelimizi yaptık. Birinci modelimizin ikinci sırasını. 2 ters yapıyorum. Yine aynı şekilde ikinci modeldeyiz. Bir düz örüyorum. 2 tane düz ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım bir düz, şişime doladım 2 ilmeği sola doğru kesim yapıp bir düz örüyorum. 2 ters. Üçüncü modeldeyiz. Bir düz, 2 ilmeği şöyle sağa doğru kesim yapıyorum. Bir tane şişime doladım bir düz, şişime doladım 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıp bir düz. Ardından 2 ters. Bu sırayı da aynı şekilde yapacağım. Lastiğimize kadar örelim. Geliyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Lastiğimi de ördüm. Hemen örgümün arka yüzüne geçiyorum. Şöyle 13 tane lastik ilmeğimi örüyorum. Evet, 2 düz modelim için gördüğünüz gibi 7 tane ters ilmek. Aynı şekilde şöyle ilmeklerimi göstereyim. Bakın.
7 tane ters. Şişime dolamış olduğum ilmeklerimde ters, 2 düz, 1 ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5 ters, 6, 7. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde örüp geliyorum. Sıra sonuna kadar ters düzü ördüm, geldim. Modelimizin bakalım şöyle hemen göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi modelim burada çıkıyor yavaş yavaş. Hemen başlayalım. Kenar ilmeğinden sonra 3 tersimi örüyorum. Şurada sanki ipin arası açıldı. Onu hemen düzenleyeyim ben. Evet. Döndürdüm, düzenledim arkadaşlar. Özür diliyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2, 3 ters. Evet, yine modelimdeyim. Bakın gördüğünüz gibi 2 düz ilmeğim kaldı. Kesim yapacak. 2 de burada kaldı. Onu yapıyoruz hemen. Şöyle biraz gevşetip sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doluyorum. Aradaki ilmeklerim 3 tane düz oldu gördüğünüz gibi. Şişime doladım. İkisini birlikte kesimi yaptım. Bu son sıramız, toparlayacağız artık. Evet. Aynı şekilde iki ters. Tekrar aynı iki düz ilmeğimi hemen sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doluyorum. 3 düz. Şişime doluyorum. 2 düzü sola doğru kestim. Tekrar 2 ters. Evet. Bu sırayı da sıranın sonuna kadar örüp geliyorum. Sıranın sonuna kadar düz kısımdan ördüm. Arkadan da birazcık hem lastiğimi hem modelimi bir tane ördüm. Gördüğüm gibi iki düzümü 7 tane ters ilmeği modelimde örüyorum. 2 düz. Bu şekilde tamamlayacağım. Ön kısma geçeceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Döndürüyorum örgümü. Bakın şöyle yakından göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu ajurlarımızdan birer tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Hemen ön yüzden hemen şöyle kenar ilmeğinden sonra 3 tane tersimi örüyorum. Evet, 3 tersimi ördüm. Evet, modelimdeyim gördüğünüz gibi.
4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düzümü ördüm. Ardından 1, 2, 3 tane, 4 tane, 5 tane ilmek çıkaracağım. Başlıyoruz. Şöyle tutuyorum. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, sonra 3 tane düz. Evet, bıraktım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bakın. İlk iki yerde çok uzatmadım. Ortada biraz fazla uzattım. Burada daha kısa uzattım. Yani çok uzatırsanız ne olur? Pörtleme yapar şöyle. Ama çok da kısa alırsanız da kasar. Evet, yeleğiniz kasmasın. Sonra iki ters tekrar gösteriyorum. 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Bakın. Tuttum bunları şöyle geriye doğru. Şöyle 1, şöyle 2. Çıkarmış olduğum ilmekleri tutuyorum parmağımla. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. Bakın bunu çok kısa almıyorum. Yani uzun almıyorum pardon. 3 tane kalan düz ilmeğimi de örüyorum. Arası açıldı iyice ilmeğimin. Evet. 2 ters, tekrar gösteriyorum bir daha. 4 tane düzümü ördüm. Ardından şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 3 tane kalan düzüm. 2 ters. Evet. Bu şekilde kalan modellerimi, yani 4 tane modelimi hemen yapıyorum. Ardından da lastiğimi örüyorum. Arkada birlikteyiz. Ön yüzden modellerimin hepsinden ilmeklerimi çıkardım. Ardından lastiğimi de ördüm. Arka kısımda da gördüğünüz gibi lastiğimi ördüm. Modeldeyiz yine. Bakalım. Hemen şöyle ilmeklerimizi kapatacağız artık. Modelim için olan iki düzümü ördüm arka kısımda. 3 tane tersimi örüyorum. 3 tersimi ördükten sonra şöyle ipimi bu tarafa alıyorum. Bakalım, bakın. Toplamda 5 ilmek, 2, 4, 5 ilmeğimi hepsini birlikte ters alıyorum. Ters aldım. Kalan 4 ilmeğimi de ters örüyorum. Evet. İşte bu kadar. Burada 8 ilmeği tamamladık. Yani başta nasıl başladıysak burada 8 ilmeği başladık. Aynı şekilde başa döndük yani. 2 düz, tekrardan 3 ters, İpimi buraya alıyorum hemen. Sıralı zaten belli. Hemen hepsini birlikte ters kesim yapıyorum. Kalan 4 ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 1, 2, 3, 4 tane tersim modelim için ördüm. Toplam çıkarmış olduğum 5 ilmeğimi ters olarak kesim yaptım. 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadan da bu şekilde, şöyle önden de bu şekilde döndüreceğim, bakacağız. Evet, bu sırayı da tamamladım. Hemen şöyle öne döndürelim. Şöyle bir yakından görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Hemen şöyle başlayalım. Model kendini yeniledi. İlk başta ne yaptıysak şimdi aynı şekilde yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters. Bakın ardından 2 düz. 2 ilmeğimi belli zaten, bakın arası ayrı. 2 ilmeğimi hemen sağa doğru kesim yapıp şişime doluyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıp 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bu şekilde. Modelimiz bu. Tekrar 2 tane ters, sonra 2 düz, 2 ilmeğimi sola, sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doluyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yapıp 2 düz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Çok da basit, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle tam açılsın. 2 ters, 2 düz modeldeyim yine. 2 ilmeğimi bakın kendini belli ediyor bakın burada. Artık ne yapmanız gerektiğini model kendi gösteriyor size. 2 ilmeğimi sağa kestim. Şişime doladım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 düz. Tekrar 2 ters. Evet. Bu şekilde anlamazsanız hemen başa gelin arkadaşlar. Başta ne yapmıştık? Bakın böyle 3 tane burada ajur çoğalıyor. Yani 2 tane de 2 tane de buradan böyle bu şekilde açılacak. Sonra yine aynı şekilde burgunuzu yapacaksınız. Bir güzel ilmekleri çıkarttıktan sonra burgunuzu yapacaksınız. Lastiğimiz de bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Biraz tok durdu, iyi oldu. Evet. Ön parçamız yani şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi öreceğim. 42 bedene, 44 bedene çok da güzel olur. Zaten hafif de açılıyor. Çok ilmek atmanıza gerek yok. Sizler de elinizin sıklığına göre, gevşekliğine göre şiş numaranızı ayarlayın. O şekilde yeleğinizi başlayın. Hangi tür ip kullanırsanız orta kalınlıkta olsun. Önemli olan o. Fark etmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok da güzel oluyor.
Evet. İkinci bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümde kol kesimi yapacağım arkadaşlar. Hemen yeleği başlarsanız da hemen bölüm bölüm izlerseniz tüm yelek yaparsınız. Arkadaşlar bana destek olmak için beğeni ve yorum, ardından abone olursanız yapmış olduğum yeleklerimden haberdar olursunuz. Short videolarından bana yorum yazıyorlar. Hani anlat da görek. Evet anlatıyorum. Tabi takipte olursan görürsün değil mi? Yoksa göremezsin, önüne düşmez. O yüzden hemen bana abone olup bildirimleri açarsanız yeleklerinin haberiniz olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videoda inşallah görüşürüz. Ardı ardına atacağım inşallah.